Peki hocam sonrasında şimdi biz aslında hem Aydın Bey'den bahsettik, Aydınoğulları'nın devletinin devletin kuruluşundan bahsettik ve nihayetinde de Gazi Umur Bey'e geliyoruz. E, aslında Aydın Bey, Mehmet Bey ve Gazi Umur Bey değil mi?
Evet.
Küçük oğlu zannediyorum, yanlış bir...
Ya en küçük oğlu değil. İşte daha büyük oğlu, daha büyük oğlu Hızır Bey var, İbrahim Bahadır Bey var.
Yani daha büyük oğulları var. Hı hı.
Ee, Umur Bey onların küçüğü ama çok girişken bir kişilik.
Nasıl yani şunu sormak istiyorum aslında.
Çok cengaver bir kişilik.
Hani Türklerde veya aslında Doğu kültüründe de vardır bu değil mi? İlk doğan çocuk, erkek çocuk her zaman daha büyük şey olarak, hak sahibi olarak, veliaht olarak.
Şimdi normalde töreye göre veli, veliaht odur ama işte burada töreyi bozuyor Umur Bey.
Hı hı.
Girişkenliğiyle, e, hamleleriyle. Şimdi Umur Bey'in hayatını biraz iki boyutta incelemek lazım. Bir, e, beyliğin başına, yani Ulu Bey unvanını kullanıyor Aydınoğulları. Ulu Bey, beyliğin başı olmadan önceki hayatı,
Umur Bey'in lakabı mı bu Ulu Bey?
ünvanları. Bütün Aydınoğlu beylerine Ulu Bey diyor.
Ünvanları.
Yani tahtta oturan e, kişiye Ulu Bey.
Ha peki.
Yani e, hükümdar yani. Tabii hükümdar demek doğru değil. Sonuçta bir beylikten bahsediyoruz. Bir devletten bahsetmiyoruz burada. E, şey, o makamda bir e, ünvan Ulu Beylik.
Hı hı.
E, Ulu Bey olmadan önce, yani tabiri caizse şehzadelik döneminde babası Mehmet Bey daha beyliğin başındayken ki dönemde bir e, serüven var ki büyük işlerin büyük bir çoğunluğu o dönemde hallediyor aslında. Mesela e, işte bin üç yüz sekizde beylik kuruluyor. bin üç yüz onda artık e, Birgi önemli bir şehir haline geliyor. İşte Mehmet Bey'in camisi tamamlanıyor. Orada bir Türk kimliği ortaya çıkıyor.
Çok da güzel bir yerdir Birgi.
Selçuk, Tire, Birgi önemli Türk şehirleri olarak Aydınoğulları'nın elinden e, imar edilmeye başlıyor.
Evet.
E, ve bin üç yüz on yedi yılında e, daha şehzadeyken Gazi Umur Bey İzmir'i alıyor.
İzmir'e.
İzmir'i alıyor. Tabii İzmir'in tamamını alamıyor.
Hı hı.
Bu çok tartışılan bir konudur ya. Biraz buradan geliyor. Yukarı İzmir, aşağı İzmir diye bir iki kavram çıkıyor. E, Kadife Kale dediğimiz bu İzmir'in yukarısındaki kale kısmını e, Umur Bey e, fethediyor. Aşağı İzmir hala Bizans'ın ve Levantenlerin, yani Latinlerin, Venediklerin, Cenevizlerin elinde. E, hatta işte Düsturname Enveri'de o zaman işte iki kaleydi İzmir. E, birine e, Mehmet Bey, şey, Umur, Umur Bey hakim oldu diye e, bahseder. E, şey kavramı oradan çıkar. Gavur İzmir.
Gavur İzmir.
Yani Hristiyan e, İzmir'in yaşadığı yere Gavur İzmir diyorlar. Yukarıdaki <laughs> Müslümanların yaşadığı İzmir'de Güzel İzmir diyorlar.
Hocam çok güzel aslında bir, e, ben hep deyimlerin nereden geldiğini çok zaman merak etmişimdir ve Gavur İzmir meselesi hakikaten halk arasında bugün bir Erzurumlu'ya sorsan da söyler, belki bir Azerbaycanlı'ya sorsan da Gavur İzmir meselesini söyler ama bir daha söyler misiniz?
Veya Türk İzmir. Hı hı. Evet. Tabii biraz <laughs> anlam...
Gavur İzmir meselesi tam olarak nereden çıkıyor?
Ya İzmir tabii şimdi e, Umur Bey e, bin üç yüz on yedi yılında yukarı İzmir'i, Kale İzmir'i, Kadife Kale ve çevresini alınca orada Müslüman bir yaşantı oluşuyor.
Hı hı. Hı hı.
Türklerin bir şehri kuruluyor, bir e, işte cami kuruluyor, işte Emir Sultan Zaviyesi kuruluyor.
Hmm.
Önemli bir e, Türk muhiti oluşuyor orada. Ama aşağıda esas limanda, Simirna dediğimiz esas liman hala Venedik ve Cenevizlerin ağırlıklı olarak tabii Bizans'ın siyasi kontrolü altında.
İzmir'i ikiye ayırıyorlar. Yukarıdaki e, Müslümanların yaşadığı yere Türk İzmir veya Güzel İzmir diyorlar kendi.
Güzel İzmir.
Güzel İzmir diyorlar. Aşağıdaki yere de Gavur İzmir diyorlar.
<laughs> Çok güzel oldu bu.
Yani
Ee, hocam e, peki şimdi e, Umur Bey aslında e, küçük kardeş, kendisinden daha büyükler de var. Yani en küçük bilmiyoruz ama kendisinden büyükler de var. E, nasıl bir şehzadelik, hani şahzade diyorlar değil mi onlar da çocuklarına?
evet.
Nasıl bir şehzadelik dönemi geçiriyor? Nasıl başarılara imza atıyor ve devlet aslında nasıl devletin başına geçebiliyor?
Ya şimdi tabii şöyle
Babasının veliahtı mıydı yaşarken?
e, kendini veliaht yaptı bir şekilde artık öyle söyleyeyim faaliyetleriyle. E, babasıyla
Hocam siz şöyle, özür dilerim, şöyle bir şey var kitabınızın başında, ben e, her türlü ayrıntıya aslında dikkat eden biriyim ama kut, inayet ve yönetim diyorsunuz. Önce e,
o tabii serinin e, genel adı. Benim evet o bir seriden çıkan bir e, kitaptı.
ismi. Hı hı.
E,
Kendine veliaht yapması kut aldığından dolayı mıdır acaba?
orada e, şeyde şimdi şöyle e, Mehmet Bey e, ilerlemiş yaşında artık beyliğin başındayken e, Umur Bey e, tabii yerinde duramayan bir e, şehzade askeri arkasında topluyor.
Hı hı.
Tabii önemli yardımcıları var. Önemli yardımcısı işte ağabeyi İbrahim Bahadır Bey mesela.
İbrahim Bahadır Bey.
E, o vefat ediyor. Erken vefat ettiği için tahta çıkamıyor o.
Hı hı.
E, Bahadır ismini aldığına göre ünvanı çok, o da cengaver bir e, karakter. Aynı şekilde işte İlyas Bey, Salman Bey gibi komutanları var. Önemli askerleri var. Donanma tesis etmeye başlıyorlar. İlk donanmasını işte İzmir alınca Karataş e, limanı da e, aynı Çaka Bey'in yaptığı gibi e, ele geçiriyor. Ve yine aşağıda Balat Limanı, işte Efes Limanı gibi limanları zapt edip e, kendine bir tersane oluşturup yedi gemilik ilk donanması yedi parçalık bir donanma oluşturuyor.
Hı.
Tabii bu sonra çok çok katlanıyor. Yani işte en son artık e, bu Karadeniz seferine çıktığında üç yüz dört yüz parça gemiden bahsediliyor. E, tabii e, kaynaklar işte dört yüz parça gemiyle çıktı diyor ama tabii bu gemilerin ebatı nedir, şey nedir, nasıl bir şey zihnimize tahayyül edilmedi. Bunlar bize şu an için biraz müphem. E, oradan başlayan bir denizcilik faaliyeti. Tabii e, bu önemli bir şey. Şimdi Türkler denizi bilmiyorlar, işin gerçeği.
Evet.
E, ama işte ne kadar bilmiyorlar işte. Ama şu, e, şu var. E, denizi görür görmez denize adapte oluyorlar. Şimdi geldikleri yer deniz kıyısı bir yer e, ve şeyi görüyorlar. Yani bundan sonra burada tutunmanın, burada hakim olmanın, burada var olabilmenin yolu bu denizlerden geçiyor. Bunu çok iyi kavrayıp denize adapte oluyorlar. Öyle tahmin ediyoruz ki çok net e, bunu bize söyleyen bir e, karine elimiz yok ama tahmin e, edebildiğimiz olay şu ki işte bin iki yüz seksen iki yılında Bizans e, İmparator donanmasını lağvediyor. Maliyet e, karşılayamadığından dolayı. Tabii lağv olan bu donanmanın e, gemileriyle beraber daha lağvediyor. Yani ben artık işiniz yok, ne haliniz varsa görün diyor tabiri caizse. İmparator donanmayı dağıtıyor. E, bu adamlar ne yapacaklar? Korsanlık yapmaya başlıyorlar Ege sahillerinde. Öyle tahmin ediliyor ki bunları devşirdi.
Bunlardan denizciliği öğrendi.
Hmm.
Ve bunlar üzerinden e, askerlerini eğitti ve denizci bir e, ordu oluşturdu kısa bir süre içerisinde.
Yani aslında değil mi, denizi ilk defa gören Türklerden bahsediyoruz.
Şimdi tabii şu var, e, tabii şimdi şunu sorgulamak lazım. Şimdi denizi Anadolu'da görüyor Türkler ama lügatlarında deniz diye bir kelime var.
Evet.
Türkçe bir kelime deniz sonuçta. Denizin lügatı var.
Hmm.
E, yani denizde belki yabancılar ama suya yabancı değiller. Büyük gölleri görüp geldiler.
Deniz Han var değil mi? Yani bir, bir defa köklerinde var.
Evet, yani o büyük gölleri aşıp geldiler. O göllerde muhtemelen o kültüre çok daha şey değiller.
Evet.
Bir de şu var.
Hazar Denizi. Evet.
E, Tuncay Baykal hocamızın e, yorumudur. E, o şöyle yorumlar. Sonuçta Birgi'de e, büyüyen, Birgi'de yetişen bir e, kişi. Orada bir göl vardır. Bozdağ'ın Kriter Gölü vardır. Gölcük e, diye. O gölün kıyısında büyümüş bir kişilik Umur Bey.
Hmm.
Yani orada suyu görüyor. Orada suyu, orada şey değil, muhtemelen yüzmeyi falan orada öğrendi.
Suyu bilmeyen birisi değil.
Deniz kültürüne, su kültürüne orada aşina oldu.
Hı hı.
O terbiyeyi alarak e, yetişti. Çok zorlanmadı muhtemelen.
Hı hı.
E, ve dediğim gibi tabii daha teknik olarak da artık kaçınılmaz bir hamle o. Yani çünkü buradan ötesi yok. Yani suyun ötesine geçmek için gemi, deniz lazım. Bunu da onun e, gereğini yapıyor zaten.